Merhaba, ben Kayıp Rıhtım'dan Hazal Çamur. Bugün sizlere bir başka İthaki Bilimkurgu klasikleri şaheseri olan Yıldız Gemisi Askerlerinden bahsedeceğiz. Bu kitap çok özel bir kitap çünkü bilim kurgunun üç büyük ustasından biri olan Robert Heinlein'in o Türkçemizde az bulunan, okumayı çok isteyip de yıllardır okuyamadığımız kitaplarından biri. Film uyarlaması da mevcut. Aynı zamanda bu kitap militarist bilim kurgu alt türünün de atası. Sonrasında onu on beş sene kadar sonra Bitmeyen Savaş izleyecek. Sonrasında işte daha pek çok eser gelecek ama hani en büyüklerinden bahsedecek olursak Yaşlı Adamın Savaşı'yla bu tür böyle şenlenmeye devam edecek diyelim. Robert Heinlein'in bu kitabı Yıldız Gemisi Askerleri maskülen bir kitap. Öncelikle ondan bahsedelim. Ama burada şunu söylemek istiyorum. Kadın karakterler çok az. Ee, kadın karakterlerin azlığına rağmen onlara biçilen roller muazzam. Özellikle pilotluk alanında hani genelde kadınlar e, araba kullanışlarıyla çok eleştirilir ya. Robert Heinlein tam tersine kadınlara kitabında az yer vermiş olsa da onların pilotluklarını çok övüyor. Yani böyle bazen öyle betimlemeler yapıyor ki hem gülümsüyorsunuz hem de yazarın onları nasıl yere göğe sığdıramadığına hayret ediyorsunuz, öyle söyleyeyim. Hani bu derece etkileyici bir şekilde anlattım. Kitabın maskülen bulma nedenim ise şu. Bitmeyen Savaş'ı okumuştum daha önce. E, haberini de verelim, İthaki Bilimkurgu e, klasikleri kapsamında Bitmeyen Savaş da gelecek, henüz gelmedi. Sonrasında Yaşlı Adamın Savaşı'na da baktığımız zaman daha çok böyle bir kadın ve erkekte homojenlik varken, askerlik unsurlarında da birazcık daha homojenlik varken Robert Heinlein tam böyle adına yakışır bir bilim kurgu ortaya koymuş. Ben bir kadın okur olarak bundan rahatsız olmadım. Onu da belirtmiş olayım. Çok da keyifli okudum kitabı. Robert Heinlein'in kitabını düz bir okumayla değerlendirdiğiniz zaman aslında askerliği övüp yücelttiğini düşünebilirsiniz. Ama detaylara indiğinizde bize pek çok soru yönelttiğini fark ediyoruz. Bunu da çoğunlukla işte Juan Rico baş karakterimiz on sekiz yaşındayken askere katılıyor. Doğum gününde tanıdık geldi değil mi? John Scalzi okurları bilecektir. Her ne kadar bizim karakterimiz Yaşlı Adamın Savaşı'nda e, John Perry yetmiş beşinde katılsa da diyor ya arkasında kitabın, işte Yaşlı Adamın Savaşı açıkça Yıldız Gemisi askerlerinden etkilendi diye oradan yakalayabilirsiniz. Her neyse, Juan Rico on sekizinde askere katılıyor ve Juan'ın hayatında tarih ve ahlaki felsefe diye bir ders var. Bunu bir lisedeyken görüyoruz. Daha sonrasında subay adayı okulunda bu ders tekrar aldığını görüyoruz. O sahneler çok önemli çünkü gerçekten ciddi ahlaki tartışmalar söz konusu, toplumsal tartışmalar söz konusu ve oraya işte kitabın o kısımları Sadece bir askeri sistem övgüsünün çok ötesinde olduğunu gözler önüne seriyor. Ben bu kitabı okurken pek çok yerde not aldım. Bu bakımdan Robert Heinlein beni çok güzel düşünmeye sevk etti. Ve bence kitap en dışında şahsi fikrim bize şu soruyu sorduruyor. Evet, militarizmi biz hep eleştiriyoruz. Peki onu hiç anlamaya çalışıyor muyuz? Robert Heinlein bize içeriden bir bakış sağlıyor. Yeri geldiğinde o katı askerlerin, işte katı komutanların kendi erlerine ve atlarına karşı duyduğu sevgi ve sorumluluğu bize perde arkasından gösteriyor. Yeri geldiğinde bir kişinin bile arkada bırakılmaması gerektiğini toplumsal boyutlarda irdeliyor. Ben kitaptan size birkaç alıntı yapmak istiyorum müsaadenizle. Mesela burada e, barışla ilgili gördüğüm benim için en güzel tanımlardan biri vardı. Kitap Juan Rico'nun ağzından anlatılıyor. Diyor ki, barış sivillerin kayda değer bir şöhreti olmayan askeri kayıpları içlerinde yakınlarından biri olmadıkça önemsemediği bir ortamdır. Eğer tarihte barışın savaşın devam etme, etmemesi anlamına geldiği bir dönem olduysa bunu öğrenmeyi atlamış olmalıyım, diyor Juan Rico. Çok tanıdık değil mi? Biz de barış içinde yaşadığımızı düşündüğümüz zamanlarda hala daha ülkemizde şehitler vermeye devam ediyorduk. Birileri ölmeye devam ediyordu ama bizim çok uzağımızdaydı bu durum. Sonrasında yine böyle alıntılarla devam edelim. Çok kıymetli bir kitaptı benim için. Yine bu bahsettiğim işte tarih ve ahlaki felsefe dersinde şöyle bir sorgulama yaptırıyor. Bir eski asker olan e, Juan'ın hocası. İnsanın hiçbir ahlaki içgüdüsü yoktur. İnsan ahlaki duyguyla doğmaz. Ahlak duygusunu eğitimle, deneyimle ve alın teriyle belki sonradan ediniriz diyor. Burada Robert Heinlein'in artık kendi fikri midir? İlla yazarın yazdığı her şey onun fikri olacak diye bir şey yok. Ee, pek çok ahlaki soruyu da masaya yatırdığını görüyoruz. Mesela ceza sistemi. Cezaların caydırıcı olmamasının toplumda yarattığı, nasıl diyeyim, facialardan bahsediyor burada. Mesela diyor ki, yine bir alıntı yapayım size. Yargıç iyi niyetle karar verdiğine göre ceza suçlunun acı çekmesine yol açmalıdır. Yoksa ceza da olmaz. Acı hayatımızı bir şey tehdit ettiğinde bizi uyararak koruyan milyonlarca yıllık evrimin içimize inşa ettiği temel mekanizmadır diyor. Buradan çocuk suçlulara kadar gidiyor. Orada işte yetişkinleri bir şekilde suçluyor. Yani nasıl diyeyim? Militarist bilim kurgu diye baktığınız gerçekten dolu dolu aksiyon sahneleriyle dolu, sanki bir savaş filmi izliyormuşçasına sinematik bir anlatıma sahip bu kitap, film diyecektim o zaman, <laughs> bu kitap böyle de güzel bir düşünsele sahip. Ve askerlikle ilgili de son olarak bir alıntı yapayım size. Hadi o da son olsun. Kontrollü şiddetten bahsediyor. Yani şiddetle militarizmin farkından.
Diyor ki eğer bir bebeği cezalandırmak isteseydin kafasını bedeninden ayırır mıydın? Ne? Hayır efendim. Burada işte Juan Rico hocasına cevap veriyor, eski bir asker olan hocasına. Elbette yapmazsın. Sadece bir şaplak atarsın. Bazı durumlarda düşman şehrine hidrojen bombalarıyla saldırmak, bir bebeği baltayla dövmek kadar aptalcadır. Savaş tek başına şiddet ve öldürmek değildir. Savaş bir amaç uğruna sergilenen kontrollü şiddettir. Kontrollü italik burada. Savaşın acım, amacı hükümetinin kararlarını güç kullanarak desteklemektir. Amaç düşmanı sırf öldürmek için öldürmek değildir. Sen ne istiyorsan düşmanı bunları yaptırmaktır. Öldürmek değil, kontrollü ve maksatlı bir şiddet diyor. Robert Heinlein'in kitabında şöyle bir e, kurgu söz konusu. Eğer siz yaşamanızla ilgili hiçbir sıkıntı yok ama eğer ki siz toplumda söz sahibi olmak istiyorsanız bununla ilgili en e, kitapta sık tekrarlanan noktada oy verme hakkı. Eğer oy verme hakkı kazanmak istiyorsanız askerlik yapmalısınız. Yani zorunlu hizmet gibi görünmeyen bir zorunlu hizmet. Bunu yapmayanlar da mevcut. Ve kitabın pek çok yerinde alıntılar mevcut. Kendisinin Thomas Paine'den yaptığı şu alıntı kitabı çok güzel özetliyor. Kolay elde ettiğimiz şeylere pek değer vermeyiz. Özgürlük kadar kutsal bir şey üstünde, el üstünde tutulmasaydı tuhaf olurdu diyor. O da özgürlüğün oy verme hakkının böyle bileğinin hakkıyla kazanılması gerektiğine dair kitap, kitapta bize pek çok mesaj veriyor. Tekrar ediyorum, Yıldız Gemisi Askerleri maskülen bir kitap. Bir kadın okur olarak gayet keyif aldım. Kitapla hep hemfikir olmak zorunda değilsiniz ama bence sizi daha önce sorgulamadığınız bazı şeyleri sorgulatmak için iyi bir kült eser ünvanını hak ediyor. Son bir şey söyleyeceğim. John Scalzi demiş ya, Yaşlı Adamın Savaşı açıkça Yıldız Gemisi askerlerinden esinlenmiş, esinlenmiştir diye. Ben katılmıyorum. Yaşlı Adamın Savaşı açıkça bitmeyen savaştan esinlenmiştir. İki kitabı okuyanlar ne, ne demek istediğimi biliyordur. Gerisinde bitmeyen savaş çıkınca zaten detaylıca konuşuruz. Bizden şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşelim.